Poppy Playtime Chapter ikide sizi en çok etkileyen sahne hangisi diye sorsam birçoğunuz Mommy Long Legs'in ölüm sahnesini söyleyecektir. Biz Poppy Playtime Chapter ikide Mommy Long Legs ile ölümcül bir savaşa girmiştik. Her ne kadar ölümcül bir savaşa girmiş olsak da ve bu savaşı biz kazansak da savaşın asıl kaybedeni bizdik. Aslında Mommy Long Legs'in iyi biri olduğunu öğrendik. Çocuklara yapılanlardan dolayı bu kadar sinirli olduğunu ve çocukların teker teker deneylere götürülüp geri gelmeyişiyle bu hale geldiğini anladık. O çok sinirliydi. Sinirden her gördüğü çalışana saldıracaktı zaten. Bunun bir kaçışı yoktu. Deney notunda da çocukların yanında kaldığı sürece sakin olduğu zaten belirtilmişti. Ve bize de ölmeyi hak eden çocuklar değil sensin. Çünkü sen burada çalıştın demişti. Artık her şey için çok geç. Çünkü Mommy Long Legs geri gelmeyecek. O bu saatten sonra deney bir sıfır sıfır altının bir parçası. Poppy Playtime Chapter üçte oyuncaklarını mutlaka görürüz. Fakat Mommy Long Legs gelmese bile oyuna gelebilecek yine onun ailesinden daha tehlikeli birisi var. Bu tehlikeli kişi Daddy Longlegs veya Baby Longlegs olabilir diye düşünebilirsiniz ama değil. Onları da görebiliriz tabii ama bahsettiğim daha tehlikeli bir şey. Mommy Longlegs'in reddedilen versiyonu. O reddedildi çünkü o daha tehlikeliydi. Reddedilme sebebi vardı. Reddedilen oyuncaklar bölümüne kapatıldı. Bu sefer intikam ateşi onun için alevlenecek. Tabii bugünkü konumuz bu değil. Bunu çok ayrı bir videoda inceleyeceğiz. O yüzden videoya bol bol like atmanızı bekliyorum. Bugünkü konumuz yeni bambaşka bir oyuncak. Çok önemli bir gizem verildi. Önemli bir gizem verildi verilmesine ama Mommy Long Legs nereye götürüldü? Deney bir sıfır sıfır altı bu kapının altından onun parçasını aldığı gitti. O kapının arkasında ne vardı? Biz orayı göremedik. Birçoğunuz zaten bu durumu merak ediyordu. Bugün bu kapının arkasını da göreceğiz. Ama merak etmeyin, öyle bir program kullanıp bu kapının arkasına geçmeyeceğiz. Bu kapının arkasını gerçekten göreceğiz. Ve verilen o büyük oyuncak gizeminin bu kapının arkasında olduğunu göreceğiz aslında. Poppy Playtime Chapter üç ana karakteri olmasa bile üçüncü bölümde göreceğimiz bir oyuncak detayı çok ilginç bir gizemle işte bu kapının arkasında bizlere gösterilmiş olabilir. Poppy Playtime videoları daha fazla gelsin isterseniz eğer destek amaçlı videoya like atıp kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Poppy Playtime videoları iki bin like'ı geçtiği an ben yeni video için çalışmalara başlıyorum. İyi seyirler. Kısa bir süre önce Kissy Missy'nin kısıtlı yer değiştirme videosunun geldiğini biliyoruz. Kissy Missy burada deney bir sıfır sıfır altıdan kaçırılıyordu daha güvenli bir yere. Onun da parçalarını almasın diye. Bununla alakalı Kissy Missy veya Huggy Wuggy niye kısıtlı kaçış veya niye kısıtlı yer değiştirme yapılıyor gibi videoyu paylaştım. Neden bir kısıtlı kaçışa ihtiyaç duyuldu ve neden bir yer değiştirmeye ihtiyaç duyuldu? Açıklamalar kısmına bunu detaylıca anlattığım videonun linkini bıraktım. Bu videodan sonra gidip o videoyu da izleyerek bunu detaylıca öğrenebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bu video hakkında da teorilerimi sizle ben daha önce paylaştım.
Mob Games Twitter hesabının genel paylaşım istatistiklerine baktığımız zaman böyle bir video beklediğimi söyledim. üç gün sonra ise Kissy Missy'nin kısıtlı yer değiştirme videosu geldi. Ben Nisan ayı bitmeden ortasında veya sonunda ne zaman olur bilemem ama yine bu tarz bir V S videosu bekliyorum. Yani bu ayda bir video gelebilir. Başrollerde ise Mommy Long Legs'in olacağı bir video benim düşünceme göre ağır basan bir ihtimal. Şimdi bunu söylememin sebebi aslında konuyla bağlantılı. Mob Games sosyal medya hesapları bir süre aktif olmayıp daha sonra aktif şekilde paylaşım yapınca bizler de anlıyoruz ki önemli bir şeyler oluyor. Yine sosyal medya aktif olarak kullanıldığı anda bir görsel paylaşıldı. Paylaşılan görseller karikatür dizisi gibi ilerleyen görsellerdi. Bu tabi doğal olarak aklıma geçen sene Poppy Playtime Chapter iki çıkmadan önce ekranlara gelen yapboz parçalarını hatırlattı. O parçaları da gün gün paylaştılar. Birinci parça, ikinci parça diye daha sonra Game Station'ın gizemi verildi. Yeni paylaşılan beş Nisan tarihli gönderide ise karikatür dizisinin başrolü Bunzo Bunny'ydi. Paskalya sebebi ile yumurta arayan Bunzo'nun hikayesinde ilginç şeyler vardı. beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde paylaşılan ilk görsel bu. Bunzo Bunny geldi ekranlara. Burada önce bize kendini tanıttı. Merhaba arkadaşım, adım Bunzo Bunny. Yumurta avındayım ve gizli yumurtaları bulmak için yardımına ihtiyacım var. Sanırım arkadaşlarımdan birinin bir fikri olabilir. Kime sormalıyım diye bize soru sordu. Yani onu bizim yönlendirmemizi istedi. Peki biz bunun cevabını nasıl verecektik demeye kalmadan Mob Games bu paylaşımın hemen altına bir anket paylaştı. Anket de şu şekildeydi. Bunzo kime sorsun? Anketin şıkları şu şekildeydi. Boxy Boo mu, P J Puggypillar mı yoksa Bron'a mı sorsun? Topluluk Boxy Boo'yu tanıyordu. P J Puggypillar'ı da Chapter ikiden tanıyordu. Bunların karakterini bildiği için Bunzo'yu Bron'a yönelttiler. Ankette Bron galip geldi ve hikaye Bron'un üzerinden devam etti. Dikkat ederseniz hikayeyi oluşturan biziz. Biz ne dersek o olacak bu hikayede. Bron'la konuşmasını istedik ve Bunzo Bunny Bron'la konuştu. Serimizin ikinci görseli bir gün sonra yani altı Nisan'da geldi. Yine ekranlarda Bunzo Bunny. Bron'a soracağım, o kadar uzun ki muhtemelen tüm saklanma yerlerini görebilir diye konuşmasına başladı. Selam Bron, hiç gizli yumurta gördün mü? Bucky ve ben avdayız. Bron, Bunzo Bunny'ye şu şekilde cevap verdi. Merhaba Bunzo, kulağa eğlenceli geliyor. Sanırım Game Station'da podyumlarda gizlenmiş bir tane gördüm. Bunu duyan Bunzo çok sevindi ve duydun mu Bucky diye elindeki kovasına seslendi. Hadi gidelim. Bunzo mutlu mutlu yumurtaya doğru gidiyordu. Eğlenceli eğlenceli giderken birden bir şey dikkatini çekti. Bir koku Bunzo Bunny'yi resmen kendisine çekiyordu. Bir koku mu? Evet, muhtemelen gaz maskesiyle ilişkili bir durum vardı burada. Bunzo kokuyu takip etti. Kokla Bucky, sen de kokla. Yumurta kokusu alıyorum. Ama Bron da Game Station'a gitmemi söyledi. Ne yapmalıyım acaba şimdi diye yine bu sefer bize soru soruldu.
Bu fotoğrafın altına yine bir anket geldi. Ankette iki seçenek vardı. Bunzo ya Bron'u dinleyip Game Station'a gidecekti ya da kokuyu araştırıp bu kapının altındaki gizemi çözecekti. Fakat Bron bize yumurtanın Game Station'da olduğunu söyledi. Burası çok tehlikeli bir yer. E doğal olarak hikayeye biz yön veriyorsak eğer siz de olsanız Game Station'a değil de bu kapının arkasına gitmesini isterdiniz. Sonuç öyle de oldu. Kokuyu takip et kazanan anket oldu. Ama dikkat ederseniz eğer kokuyu araştıracağımız yer Mommy Long Legs'i deney bir sıfır sıfır altının parçası yaptığımız yer. Daha doğrusu yapacağımız yer. Çünkü buradaki durum bizim oyundan önceki zamanı anlatıyor. Tabii ki olaylar önceden geçiyor. Mommy Long Legs o zaman hala ölmedi ama bir mesaj belli ki burada veriliyor. Kokuyu araştıracağımız yeni bir görsel gelecekti. Bunu anladık ve bu kapının arkasına geçecektik. Bu gayet de belli oldu. Beklenen fotoğraf sekiz Nisan'da bizlerle paylaşıldı. Bunzo Bunny Bron'u dinlemedi. Kapının altından eğildi ve içeriye doğru girdi. Sadece bakacağım ve geri geleceğim dedi Bunzo Bunny. Ve biraz ilerledikten sonra evet gerçekten de karanlıkmış burası. Ve o da ne? Bak orada yumurta işte, yumurtayı gördüm. Ama çok yüksekte, bunu nasıl alabilirim? Bu fotoğrafın altına yine bir anket geldi. Yumurtayı nasıl alması gerektiğini de biz seçecektik. Artık bundan sonra seçimin hiçbir önemi yoktu. Anketlerde ya kutuları yığarak oraya çıkacaktı, ya elindeki kova olan Bucky'yi fırlatacaktı ya da GrabPack kullanacaktı. Fakat GrabPack kullanması biraz sıkıntılı olacaktı. Çünkü GrabPack'lerimiz çok da nazik değiller. Doğal olarak kazanan GrabPack oldu. Çünkü GrabPack o yumurtayı alırken o yumurta kırılacaktı. Topluluk da o yumurtanın kırılmasını istiyordu. Kutuları yığarak çıksaydı belki rahat bir şekilde kırmadan alacaktı. Fakat Bucky'yi de seçseydik, GrabPack'i de seçseydik zaten o yumurta kırılacaktı. Evet, burada karikatürümüz bitmiş oldu ama final geliyordu. on bir Nisan'da gelecek olan final fotoğrafı bakalım bize ne anlatacaktı. Ve on bir Nisan'da da geldi final fotoğrafı. GrabPack'ler hile yapmalı gibi bir şeyler söyledi Bunzo. Daha sonra GrabPack'leri aldı, yumurtalara nişanladı. Az önce de söylediğim gibi GrabPack'lerimiz çok nazik olmadığı için yumurtaya vurur vurmaz yumurta zaten kırılıverdi. GrabPack yuvasına geri döndüğünde Bunzo çok şaşkındı. Çünkü yumurta kırılmış, içinde doğmayı bekleyen bir kuş yavrusu vardı. Bu Bunzo'yu çok üzdü. İstemeden de olsa kuşun ölümüne sebep oldu. Peki burada verilen mesaj neydi? Ya da gerçekten bir mesaj mı verildi? Bu kuşun yeni bölümde oyuna gelmesi gibi bir ihtimal olabilir miydi? Fabrikada herkes oyuncağa dönüşmüşken bu yumurta nasıl olabilirdi? Ya da hala hayatta kalan oyuncağa çevrilmemiş canlı varlıklar olabilir miydi? Bana sorarsanız olma ihtimali olabilir. Sonuçta Playcare'ın nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz. Evet, dediğim gibi biz bunları bilemeyiz ama geliştiricilerin söylediğine göre Chapter üç en korkunç bölüm olacak. Bizler belki böyle bir yavru kuş bekliyoruz ama bu yavrunun annesini neden düşünmüyoruz? Sonuç olarak bu yavrunun annesi veya babası bizim için daha büyük ve korkutucu olacaktır. Bana göre paylaşılan hiçbir şey boşa yapılan bir paylaşım değil.
Özellikle geliştiricilerin canlı yayında oynadığı bu oyun bile bence boşa oynanmış bir oyun değil. Ben hep şunu söylerim, çerçeveye geniş taraftan bakmak lazım. Biz bu videoların şu an belki boş olduğunu düşünüyoruz ama boşa olmadığını Poppy Playtime Chapter üçü oynadıktan sonra anlayacağız gibi görünüyor. Ve belki de oyun geldikten sonra dönüp bu videoya burada zaten çizmişler bu karakterleri diye şaşıracağız. Daha çok Poppy Playtime videosu için videomuza like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir ve her yeni paylaşımdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşene dek. Hoşçakalın.